Do you, the way do you don't need an old man.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar. Artık 7. sınıfların sonuna doğru gelmekte bulunmayız. Yani 7. sınıfın sonundayız. Ve bugün de sosyal yaptık. Öncekine de fen yapmıştık. Bugün sosyalden 2 tane yapacağım. Ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani 2 tane test yapacağım bugünlük. Yani bugün 2 tane video gelecek. Arkadaşlar isterseniz hızlıca başlayalım. Size buradan bu arada 100 bekliyorum. Onu söylemem gerekirse. Tımar sisteminde toprağa 3 yıl ekip biçmeyen çiftçi adına bir vergi öderdi. Bu tabii ki de çift bozan. Şunu o çıkartarak yapsam olabilir mi? Yok, yazayım. Çift bozan yazalım. Osmanlı'da tımar sahipleri adı verilen asker beslerdi. Neydi arkadaşlar? Yani isterse <laughs> bu soruda da bir fikrim olmadığı için bence bir dakika. Derine geçebilir. Selçuklu asker ve memurun devlet içi karşıladığı verilen toprak belli bir süre için verirdi. İkta bu. Artı çalışanı senyor. Ha, bu da şeye çıkıyor. Onu da yazalım bir. CBL. Sonra diğeri de serf. Trafik kazasında arası kaybeden ki ve kimsesiz kalan 4 yaşındaki Semih'in korunmasının alınması sosyal bir devlet. Arkadaşlar burada anlamları söylersek laik çok fazla dinin içine, yani nasıl diyeyim, kararlarındaki dine göre değil, sosyalken insanları düşünerek, hukuk yapılarak da mesela hukuk kararlarına anayasaya göre, yani nasıl diyeyim, yani evet, yani kanunlara göre yapılan, hiç kimsenin dininden çok zorlanmaması sosyal, ev sahibi mahkeme vermesi hukuk. Şurada like olması gerekiyor, pardon. Onu yanlış yazmışım. Laik. Hukuk.
Ve geçelim diğer sorumuza. Evet, bitirdik hızlıca şeylerimizi. Bakalım buna. Günümüzde var olan pek çok uluslararası kuruluş kendi alanında önemli çalışmalar bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki hangisi bu kuruluşların faaliyetlerini göstereceği bir alan değildir? İnsanların haklarını ihlallerini belirlemek, küresel sorunla mücadele etmek, gelişmiş ülkenin kaynaklarını sömürmek. Tabii ki de bu gelişmiş ülkelerin kaynaklarını sömürmek. Bir dakika arkadaşlar, sorular net çıkmamış. O yüzden şuradan büyüteceğim. Tam olarak alacağım. Türk Konseyi 2008-9 yılında bir Türk dili konuşan Türk devletler arasında bilim, teknoloji, eğitim ve kültür alanlarında etkileşim <clears throat> birazcık boş bırakabiliriz. Evet. Etkileşimi artırmak hangisi şu söylenebilir? Konseyinin devletleri kültürel bağlarını güçlendirmek. Evet. Üye ülkeler arasında ticari faaliyetler artmak, bölge ve dünya barışını katkıda bulunmak. Ben 1 ile 3 bakalım Bursa. Geçelim 3. sorumuza. Hangisi verilen bilgilerden göre konseyin etkinlik alanları içerisinde aşağıdaki hangisi olmaz? Avrupa Konseyi'nin amaçları insan haklarını korumak, demokrasiyi güçlendirmek, ırkçılık, yabancı düşman, sosyal davranış son vermek, dışlanmaya son vermek ve çevre sorunlarının çözüm aramaktır. Sosyal eşitsizlik ortadan kaldırmak, kültürel çalışmayı derinleştirmek, demokrasi kültürünü geliştirmek. Şimdi bakalım. Burada zaten vermiş çevre bilincini ortaya bilinci oluşturmak. Arkadaşlar burada dördüncü soru yani kaymış. Arjantin Devlet Başkanı Macri, küresel sorunlar küresel çözümler gerektirir. Arjantin Devlet Başkanı Mauricio Macri G20 Lider Zirvesi açılış konuşmasında dünya küresel sorunun küresel çözümler gerektiğini göstermemiz gerekir dedi. Küresel sorunlar küresel çözümler gerektirir. Küresel sorunlar sadece gelişmiş ülkeler çözebilir. Dünyadaki en büyük küresel sorun açlıktır. Küresel problemin üstesinden ancak ülkeler arası ortak işbirliği küresel, yani Bursa en mantıklısı zaten. Diğeri sanki dışlanmış gibi oluyor. Zaten cevap bitti, açık çıktı. Gıdanı koru. Zaten burada ne öğreneceğiz? Açlık. Gıdanı koru direkt zaten. Bunu görenler gıdanı koru yapıştır. Aşağı hangisi usta çırak içerisine gelişmez? Marangoz olur, kuaför olur, tamirci olur, polis olmaz. Çırak polis.
Ahilikte hangisi geçiş törenini şet kuşanma galiba bir şeydi. Kılıç kuşanma değil. Şet. Alet taşıyan meslek sahibi olmak için önce çırak, sonra kalfa, sonra usta olarak çalışırdı. Söylüyorum zaten. Türk milli eğitiminin genel amaçları doğrultusunda ortaokulu bitiren öğrencilerin devam edebileceği 4 yıllık eğitim sonucu meslek kazandıran ülke ekonomisine katkı sağlayan ara eleman yetiştiren eğitim kurumu hangisidir? Bak 4 yıl sonra genel amaç doğrultusunda öğrencinin edebileceği yani üniversite 4 yıl sonra meslek kazandıran yani Denizli 9'a Denizli. Arkadaşlar bu kadardı. Yani yazılı çalışmamız bu kadardı. Bakalım aşağıda sorular var mı? Yok. Yazılı çalışmamız bu kadardı arkadaşlar. İkinciyi istiyorsanız lütfen alttan bir beğen atın, bir de like atın. Galiba en son yüklediğim fen videosu bir gün mü oldu? 2 gün oldu. Galiba evet 2 gün falan oldu. 34. Biz onları tabii ki de Türkçenin gibi 638 izlenmesini ve birazcık like'larımızın da 20-35 olmasını isteriz. Ve arkadaşlar bu videoda söylemiyorum. Hiçbir çoğu videoda söylemiyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve daha fazla istiyorsanız yazılı çalışmaları alta yazın. Ben yaparım.